Merhaba, ben Doğan. Bugün sizler için Hazardous Valley Hard'a gireceğim. Giriş yeri Grim Despair'ın sol üst tarafında bulunuyor. Şöyle dört D P alabilirsiniz bitirdikten sonra ve bu dungeon'ı beşleyebilmek için üç tane almanız gerekiyor. iki tane de dungeon verir. Toplam beşleyebilirsiniz bu şekilde. Bossları ve itemları göstereyim şöyle. Hemen içeri girelim. Direkt B M'yi yakayım. Diğer D X dungeon'larda olduğu gibi bu da lineer ilerliyor. Dümdüz bir dungeon, bir görevi bulunmuyor. Buradaki yaratıklardan birini kestiğimiz anda kapı açılacaktır. Ancak hangisi olduğunu bilmiyorum. Belki rastgele değişiyordur. Mantislerin hepsini kesiyoruz. Yoksa kurbağalara damage atamayız. Hemen kurbağalara dalıyorum. Oldukça kısa ve basit, kolay bir dungeon zaten. İlk boss'umuz buydu. Böyle hepsini görebilecek şekilde damage atmaya başlayınca, evet, gördüğünüz gibi kapı açıldı. Direkt devam ediyorum. Daha fazlasını kesmeye gerek yok. Hemen yılanlara geçiyorum. Devam ediyorum. İkinci boss'umuz burada. Sandığımızı aldık. Arkada yılanlar çıkıyor. Şöyle. Bir tanesini öldürünce içinden o bir tanesi hangisi bilmiyorum. Bilgisi olan aşağıda yorumlarda belirtirse sevinirim. Hemen ikinci yılan boss'umuz çıktı. Yine kutusunu kırdıktan sonra yılanlar çıkıyor. Şöyle keselim. Üçüncüsü çıktı. Bu da son boss'umuz zaten. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve kısa bir dungeon. Bayağı karlı da bir dungeon. Bilginiz olsun. Dungeon'ımız bu kadar. Dungeon hakkında söyleyebileceklerim de bu kadar. Bir kez girdim. üç tane Upgrade Core High, bir tane de Upgrade Core Highest attı. Siz güncel kurunuza göre değerlendirin, değerlendirin. Ne kadar karlı, ne kadar zararlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.